Tamam, anlaşıldı. İkinci eşin söyledikleri doğru. Daha önce bir çocuk kaybetmişler. Ani çocuk ölümü olarak geçmiş kayıtlara. Onun da solunum gelişim büyüme problemleri olmuş.
Ilgaz eğer şüphelendiğimiz gibi ise...
Elif'i bir an evvel çıkarmamız gerek buradan.
Sen de benim düşündüğümü düşünüyorsun değil mi?
Alo Eren. Derhal sana atacağım konuma bir ekip gelsin. Bir de ambulans çağırın, gözaltı var.
Yusuf, Salim, gelin benimle abiciğim. Çabuk.
İhbar mı var?
Doğrudur amirim. Hadi çocuklar çabuk.
Yusuf. Bilgi geçin ha.
Emredersiniz amirim.
Alo.
Metin neredesin?
Emniyetteyim müdürüm.
Senin odandayım, hadi gel.
Niye zahmet ettiniz? Söyleseydiniz ben makamınıza gelirdim.
Gel ya gel. Hep ben mi kahve ısmarlayacağım? Bir sohbet edelim, kahveni içeyim dedim.
Tamam tamam hemen geliyorum.
Nasıl tur bindirdik ama?
Parla çılgın açıldı ama ondan.
Kızım sen bugün bize bile tur bindirdin. Olayın ne? Bize de söyle.
Sen ne demeye çalışıyorsun ya? Açık açık sorsana sen bana.
Aa manyağa bağladı. Ne oluyor kızım sana?
Bırak ya, klasik işte. Patladı egosu. Belliydi.
Ee, kızlar Parla'yı gördünüz mü acaba? Çıkmadı hala.
Vallahi Parla hazırlanırken de çok hızlı ve öfkeliydi. Hepimizden önce çıktı o.
Allah Allah. Kaç dakikadır bekliyoruz biz burada.
Bilemeyeceğim.
Ya buranın başka kapısı falan yok mudur? Açmıyor.
Nerede bu kız ya?
Seninle usul usulsüzlük tartışması yapmak istemiyorum. Susayım diyorum, ağzımı açmayayım diyorum ama tutamıyorum kendimi. Ne bekliyoruz şu an pardon?
Kolluk kuvvetlerini. Nasıl açacağız kapıyı? Senin benim görevim mi? Nasıl çıkaracağız çocuğu oradan?
Tabii ya. Meltem Hanım da bir ilaç daha içirsin. Biz de geç kalmayalım diye dua edelim. Belki işe yarar ha.
Tamam sus Ceylin. Niye vicdanımı oynuyorsun?
Ha bravo bana. Tam on ikiden tutturmuşum. Çok şükür.
Sana iyi gelecek. Kapa gözlerini Meleğim. Kapa. Uyu biraz. Kimsiniz?
Açar mısınız Meltem Hanım, bir görüşelim.
Müsait değiliz. Kusura bakmayın, sonra gelin.
Meltem Hanım çok kısa bir iki soru soracağız sadece. Açar mısınız lütfen?
Sonra gelin. Elif iyi değil. Onunla ilgileniyorum.
Meltem Hanım ya güzelce açın şu kapıyı ya da zorla gireceğiz.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Polis çağırıyorum.
Hiç zahmet etmeyin, çağırdım ben polis. Açın şu kapıyı.
Ne oluyorsunuz ya?
Açın şu kapıyı.
Ya bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ne yapıyorsunuz?
Çekil. Çekil. Elif.
Neden böyle?
Ya neden olsun işte, uyuyor, rahat bırakın, dinleniyor çocuk.
Ne var bunun içinde?
İlaç var, ona iyi gelecek. Ya ne yapıyorsunuz?
Hayatını kurtarıyoruz kızının.
Niye alıyorsunuz onu? Ya siz ne hakla evime giriyorsunuz? Bırakın kızımı. Bırakın diyorum.
Bırak. Sen burada bekliyorsun polis gelene kadar.
Ya ne yapıyorsun? Aç, açın şu kapıyı.
Anahtarın nerede? Anahtarın.
Paltonun cebinde. Eren, ambulans nerede?
Trafiğe takıldı, on dakikaya gelir.
Kadını evde direkt gözaltına alın.
Hadi hadi hadi. Efendim Tuğçe?
Komiser koş. Koş annemi öldürüyor lütfen koş. Baba! Baba! Baba!
Kızı getiren polis de gördü.